Macondo, tropikal ormanların ortasında gizli, zamanın ve kaderin dokunuşlarına teslim bir kasaba. Bu kasabayı kuran Jose Arcadio Buendia bir hayalin peşinden gitmişti. Eşi Ursula ile birlikte bilinmezliğe karşı mücadele ederek bir aile kurdular. Ama kader Buendia ailesini hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Sevinç ve acı, aşk ve kayıp kuşaklar boyunca onların hayatlarını şekillendirdi. Her şey mümkün. Ama her şey aynı zamanda imkansız da olabilir. Bilmediğim dünyalar, keşfedilmeyi bekleyen sırlar var önümde. Sırlar var önümde Macondo, kaderin oyun alanı gibi. Jose Arcadio'nun hayalleri kasabanın sessiz sokaklarına yayıldı. Taş evlerin duvarlarında yankılanan umut rüzgarlarla fısıldadı. Burada bir hayat kurulacak. Jose, her zaman umutlu olmalıyız. Bu kasaba bizim ellerimizde şekillenecek. Ama dikkat et. Kader de burada sessiz ama güçlü. Buendia çocukları büyüdü. Amaranta, Aureliano ve diğer kuşaklar kendi kaderlerini bulmak için mücadele ettiler. Aşkları, tutkuları, kayıpları ve sevinçleri birbirine karıştı. Macondo hala umut hem de yalnızlıkla dolu bir kasabaydı. Aşk hep bir eksiklik gibi geliyor bana. Her ne kadar beklesem de hep kaybetmeye mahkumum. Hayat tıpkı bu kasabanın sokakları gibi karmaşık. Her yol birbirine çıkıyor. Ama bir yol var, ben onu bulmalıyım. Kendi kaderimi anlamalıyım.
Macondo'nun mistik atmosferi aileyi ve kasabayı birbirine bağladı. Büyülü gerçeklik sıradan olayları sıra dışı haline getirdi. Ölümler, doğumlar, aşk ve ihanet hepsi birbirine karıştı ve her biri sonraki kuşağın hayatına gölge düşürdü. Zaman geçse de biz hep buradayız. Her kuşak bir öncekini hatırlıyor ama hatırlamak bazen en acı olandır. Bir gün Aureliano kasabanın gökyüzüne bakarken kendi yalnızlığını fark etti. Bir yandan kuşakların mirası, bir yandan kendi içindeki boşluk. Yalnızlık hem bir yük hem de bir öğretmendi. Belki de yalnızlık her insanın içinde taşıdığı bir sırdır. Ama sır olmadan hayat eksik kalır ve ben bunu öğrenmeliyim. Macondo'da her olay bir efsane gibi yayıldı. Rüzgarın sesi, ormanın uğultusu ve kasabanın sokaklarındaki sessizlik. Hepsi Buendia ailesinin hikayesini fısıldadı. Ama her kayıp, her acı onları bir arada tutan görünmez bir bağ haline geldi. Belki de biz birbirimizi anlamak için doğmuşuz. Kaybettiklerimiz, yaşadıklarımız hepsi bizi biz yapan parçalar. Yüzyıllık Yalnızlık, Gabriel Garcia Marquez'in ustalığıyla yalnızlık ve kaderin iç içe geçtiği bir aile destanıdır. Aşk, kayıp, büyülü gerçeklik ve insan ruhunun direnci. Macondo sokaklarında yankılanır. Dinleyen herkes kendi yalnızlığından bir parça Buendia ailesini bulur. Çünkü her insan tıpkı Macondo gibi hem umutla hem de yalnızlıkla şekillenir.